Evet, kovan tabanlarını değiştirdiğimiz kovanları kovanlarını değiştiriyoruz. Değiştirip oradan tabanı, yeni tabanı monte edip tekrar değiştiriyoruz. Çünkü e, fazla boş kovanım yok. E, daha önce kovan değiştirme ile ilgili bir e, videom vardı ama hani e, çalışma bakımından nasıl çalışma yapıldığına dair e, hem akşam eve gidince hem ben kendim için izlerken hem de diğer izleyen arkadaşlar için güzel bir izleti olur. Başlayalım mı? Başlıyoruz. Haydi. Sadece altları değiştireceğim. Önce sağa kaydıralım. Yeni kovan. Şimdi biz bu tabanları niye değiştiriyoruz? Bunların tabanları çürümeye başlamış. Tabanları göstereyim. Tabanlar şöyle. Tamam mıyız? Allah. Bir kameramanımız olaydı. Tamam. Şimdi sadece kovanı fazla karıştırmayacağız. Çünkü günün geç saatleri, ee, sadece alt katları değiştireceğiz. Üst direkt alıyoruz. Alırken biraz körük. Allah. Biraz geriye alalım. Tamam. Evet. Hemen iki dakikayı değiştirelim. Seri bir şekilde. Önce az kabarmış olanı kaldıralım. Şimdi ben kat atma tekniği nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Ee, ilk önce dokuzda birkaç tane e, çerçeveyi kabartıp kata atıyoruz. Üçü geçtikten sonra beraberinde diğerleri atıyoruz. Sırayla devam edeceğiz.
Aktarmayla beraber meme kontrolleri de yapma fırsatımız oluyor. Bu zamanda arı sıkışık olmayacak, seyrek de olmayacak. Sıkışık olursa oğula gidecek, seyrek olursa yavrular üşütecek. Artık bu iki ince çizginin arasını iyi tutturmak gerekiyor. Bunu da tabii ki sürekli takipler ve iyi izolasyonla yapacağız. Ve kovan aktarımımızda son iki çerçeve. Şimdi bu bu el demiri buradan tutulmaz. Göbekten tutulur şöyle. Yakından tutulur. Ayırıyoruz, tutuyoruz. Hem körükleme işini biz kendimiz yapıyoruz hem de çerçevelere bakımı aynı zamanda diğer ele yapmış oluyoruz. Bugün sabah sekizden beri hem kontrol hem tabanları değiştirme, yapıştırma, boyama. Bu zamanda arı çok hızlı gelişiyor. Aktardıktan sonra çektik. Yerine aldık. Sakin, sakin ve sükunet. Artık bu yeni tabanla tabanlar çürümeyecek artık. Hı. Katımızda ekleyip işlem tamam. Hoppala. Diğerlerini değiştirmeye devam edeceğiz. Hadi görüşmek üzere. Alışın yayın evimize bakalım. Vallahi sevdiler.